Sinema tarihinin en önemli oyuncularından biri olarak kabul edilen Al Pacino'nun asıl adı Alfredo James Pacino'dur. Sicilyalı bir anne babanın çocuğu olarak bin dokuz yüz kırk yılında New York'ta dünyaya gelen Pacino, henüz iki yaşındayken anne ve babası boşanmıştır. Bu gelişmenin ardından annesiyle birlikte New York'un Bronx bölgesine taşındılar. Babası ise Kaliforniya'ya yerleşti. Alfredo aslında babasına bu durumdan dolayı içten içe kızmaktaydı ve bu kızgınlık onun farklı tepkiler vermesine yol açmıştı. Annesi ise her şeyiyle onun yanındaydı ve onu üç yaşından itibaren haftada birkaç gün sinemaya götürmeye başladı. Film izleyip eve geldikten sonra Alfredo, aynanın karşısında etkilendiği sahneleri kendince canlandırıyordu. Birkaç yıl boyunca bu tekrar evde devam etti. Hatta bir ara neredeyse tüm gün evde kendi kendine konuştuğu oluyordu. beş altı yaşlarındayken yine aynanın karşısına geçip bir filmden sahne canlandırırken aynaya bakarak durdu ve şöyle dedi. Bu olamaz. Ben çok iyiyim. Kimse bu kadar iyi olamaz. İşte bu andan sonra her şey daha farklı olacaktı. Hayal gücü yüksek bir çocuk olduğundan bazen gerçeklerle karşılaştığında hayal kırıklığından dolayı içine kapanıyor ve uzun süre bu halinden çıkamıyordu. Okul onun için arkadaşlarıyla yalnızlığını gidereceği adeta bir cennetti. Fakat oraya gitmeye başladıktan sonra pek de beklediği gibi çıkmadı. Arkadaşları vardı fakat okul disiplinine bir türlü alışamıyordu. on dört yaşına geldiğinde Bronx'a gezici bir sinema geldi. Martı isimli bir filmi izleyen Alfredo, filmi pek beğenmese de o gün oyuncu olmak istediğinden emin oldu. Annesi de onu her anlamda destekliyordu. O günden sonra bir senaryo yazmaya karar verdi ve senaryoda kendini anlatmak istiyordu.
on altı yaşındayken annesi hastalığı ilerlediğinden dolayı çalışmayı bıraktı ve oğluna sinema için verdiği desteği birden çekti. Bu durum Alfredo'nun bir karar vermesine yol açmıştı. Hem evden hem de Güzel Sanatlar Lisesi'nden ayrılarak çalışmaya başladı. Ona oyunculukla ilgili desteğini kesen annesine artık tüm kazandığı parayı gönderiyordu. bin dokuz yüz altmış bir yılında ise silah taşımaktan tutuklandı. bin dokuz yüz altmış iki yılında annesi kırk üç yaşındayken hayatını kaybetti ve büyük babası James de aynı yıl ölünce bu dönem Alfredo'nun hayatındaki en kötü dönem olmuştu. Yıllar sonra verdiği bir röportajda bu dönemi şöyle açıklıyordu. yirmi iki yaşındaydım ve beni en çok etkileyen iki insan ölmüştü. Bu da benim hayatımı değiştirmeme sebep oldu. Annesi ölmeden önce Greenwich köyünde oyunculuk dersleri almaya başlamıştı. bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar çok çabalayan Alfredo, nihayet çok istediği Aktör Stüdyo'da eğitim almaya hak kazandı. bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz tiyatro sezonunda The Indian Wants the Bronx oyununda oynadığı zalim bir sokak serserisi rolüyle Obie ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Bu başarısının ardından Broadway'de sahneye çıkarak Tony ödülünü de almayı başardı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında aynı zamanda kariyerinin ilk filmi de olan Me Natalie ile Beyaz Perde'de görünen Pacino, bu filmdeki başarısıyla yapımcıların ve yönetmenlerin dikkatini çekmeyi başardı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında The Godfather filminde canlandırdığı Michael Corleone rolüyle tüm dünyada tanınan bir aktör haline gelen Al Pacino, bu rolü ise filmin yönetmeni Francis Coppola'nın ısrarı sonucunda oynamaya hak kazandı. O dönemde birçok ünlü isimde ısrarcı olan yapımcılara karşı duran yönetmen Coppola, Pacino'da ısrarcı olmuş ve sinemanın babası artık sahneye çıkmıştır. Bu yapımdan sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Serpico filmiyle yeniden gündeme gelen Pacino, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında serinin ikinci filmi olan The Godfather iki ile yeniden tüm dünyada en çok gündeme gelen oyuncular arasına girdi. yetmişli yılların sonuna doğru birkaç projede daha yer alsa da bu yapımlar Baba filminin gölgesinde kaldı. Ancak bir film bu zinciri kırmayı başarmıştı. bin dokuz yüz seksen üç yılında başrolünü oynadığı Scarface filmiyle tüm dünyada efsane mertebesine yerleşti. seksenli yıllarda birçok projede yer alsa da Yaralı Yüz dışında istediği başarıları bir türlü yakalayamadı.
İniş çıkışlarla devam eden hayatı seksenlerde kariyerini olumsuz etkilese de doksanlı yıllarda yer aldığı filmler ve gösterdiği performanslar onun yeniden zirveye yerleşmesini sağladı. bin dokuz yüz doksan yılında The Godfather serisinin üçüncü ve son filmi olan filmde uzun pazarlıklar sonunda oynadıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Kadın Kokusu filmiyle en iyi aktör dalında Oscar ödülünü aldı. doksanlarda Carlito'nun Yolu, Büyük Hesaplaşma, Köstebek ve Şeytanın Avukatı gibi herkesin defalarca izlediği başarılı filmlerde yer aldı. Al Pacino, kariyeri boyunca sekiz kez Oscar'a aday gösterildi ve bir kez de bu ödülün sahibi oldu. Hayatı boyunca hiç evlenmeyen ünlü aktörün ilk çocuğu kırk dokuz yaşındayken dünyaya geldi. altmış yaşında ikiz olarak dünyaya gelen iki çocuğu daha olan Pacino, otuz yaşındaki sevgilisi Noor Alfallah'tan olan dördüncü çocuğu Roman'ı ise seksen üç yaşında kucakladı. iki bin dört yılında Emmy ödülünü alan Al Pacino, Amerika'da Tony, Emmy ve Oscar ödüllerinin üçüne de sahip olan sanatçılara verilen üçlü oyunculuk tacı unvanının da sahibi oldu.